Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamaları bu şekildeydi. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın meclisteki bütçe görüşmeleri hararetli başladı. Kefenli protesto vardı. Detayları görüşmeleri takip eden Gül Gündüz'den alacağız. Gül, merhaba, kolaylıklar. Bütçe görüşmelerinde neler yaşandı dinleyelim senden.
Bu noktada Yusuf Tekin yine aynı açıklamayı yaptı. Kreşlerle ilgili bilmiyorsunuz dedi.
Elif Tümen, bütçe görüşmeleri yine tartışmalı başladı.
Anaokullarıyla ilgili, zira mevduata göre anaokulu açma yetkisi yok belediyelerin dedi.
Özellikle de Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri yakalarında mor kurdeleyle geldiler bütçe görüşmesine ve kefenli protesto yaptılar.
Ve bu açtıkları yerleri bizden izinli açmadıkları için ki bizim denetlememiz gerekiyor.
CHP Trabzon Milletvekili Sibel Suiçmez ile Ankara Milletvekili Semra Dinçer ellerinde kefenlerde ölen kadınların isimlerinin yazılı olduğu bir kefen çıkardılar ve bakana da seslendiler.
Nasıl bir eğitim verdiklerini bilemiyoruz dedi. LGBT tartışması var bu kapsamda. Bununla ilgili bizim bir açıklamamız olmadı dedi. Ancak tekrar altını çizdi. Burada verilen eğitimlerle ilgili eğitim içeriğiyle ilgili bizim denetim yetkimiz yok, denetleyemiyoruz dedi.
Kefeni çantamızda taşımaya başladık Sayın Bakan, burada öldürülen kadınların adı yazılı diyerek tepki gösterdi ama içtihat gereği de bu şekilde komisyona bir materyal getirmenin yasak olduğunu hatırlattı.
Aslında bir anlamda oradaki eğitimlere ilişkin soru işaretini yeniden gündeme taşımış oldu Yusuf Tekin. Bir açıklaması daha oldu. Özgür Özel'in kendisine dönük sert eleştirilerine cevap verdi. Şuursuz ifadesini o kelimeyi kendisine iade ediyorum diye cevap verdi Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve aynı zamanda Özgür Özel'in parti içerisindeki genel başkanlık tartışmalarıyla aslında bir yandan meşgul olduğunu, bu çerçevedeki manipülasyonlara dikkat çekmesi gerektiğini söyledi.
Komisyon Başkanı Mehmet Muş ve protestoyu yapan milletvekillerine burası Taksim Meydanı değil diye yanıt vermiş oldu. Sesler yükseldi bu sırada ve bakansa artık sunumuna bu tartışmalarla başlamış oldu. Özellikle de kadına şiddet ve cinayet verilerinde aslında bakanın sözü sık sık kesildi bu sırada ve bakansa tek tek verileri açıkladı.
CHP'nin içerisindeki tartışmalara işaret edildiğini yeniden söyledi.
Şunu belirteyim Elif Tümen, kadına yönelik şiddeti topyekün mücadele etmemiz gereken hayati bir mesele olarak görüyoruz dedi Bakan Göktaş ve bu meseleye her zaman siyaset üstü bir anlayışla yaklaştık. Her seferinde dile getirdiğimiz gibi bizim için tek bir vaka bile fazladır ifadesini kullandı ve bakanlık olarak kadının temel haklarını ihlal eden ve toplum huzurunu tehdit eden şiddet karşısındaki net tavrımızdan asla taviz vermedik ifadesini kullandı ve bir de duyuru yapmış oldu. Şiddet döngüsünün kırılması amacıyla şiddet uygulayanların profillerini ortaya koyan yeni bir araştırma da yürütüyoruz dedi. Bakan Göktaş komisyondaki toplantısında hem önceki yapılanları hem de aynı zamanda önümüzdeki bakanlığın hedeflerini açıkladı Göktaş. Tartışmalarla devam ediyor diyelim. En çok da gündem Narin, Yeni Doğan çetesi ve aynı zamanda da Sıla Bebek gibi aslında komisyonda pek çok tartışma zaman zaman gündeme geliyor. Şu sıralarda muhalefet milletvekilleri, tüm milletvekilleri eleştirilerini ve önerilerini sıralıyorlar. Akşamsa yine bakan tek tek vekillerin sorularına yanıt verecekler. Biz de Erbay Yılmaz'la takibi sürdürüyoruz.
Pekala, teşekkür ediyoruz Gül Gündüz'e aktardıkları için. Evet, bu bütçe görüşmeleri oldukça hareketli geçiyor bu sene. Takip ediyoruz, sizlerle de paylaşıyoruz.